Selam dostlar. Steam Yaz Festivali'nde aldığım ve keyifli olabileceğini düşündüğüm bir oyunu sizlerle paylaşmak istedim. Sizlerle çeşitli maceralara çıkmak ve keyifli bir hikaye deneyimini paylaşmak için bir YouTube kanalı oluşturdum. Günden güne büyüyen, keyifli bir oyun kanalı haline geleceğimizi umuyorum. Çeşitli türlerde oyun oynamayı seven biri olarak hem yeni oyunları sizlerle keşfetmek hem de güzel hikayeleri paylaşmak dileğiyle ilk oyunumuza başlıyorum. Oyunumuzun adı Florence. Geçtiğimiz Steam indirimlerinde dediğim gibi gördüğüm bir oyun ve bu oyunun romantik hikayesini beraber keşfedelim istedim. Videoya girmeden önce oyuna başlayıp sadece ses kontrollerini, ayarlarını yaptım. Yani oyunda ilerlemedim. Şimdi yeni oyun diyerek oyunumuza başlayalım. Tamam. Önceki dediğim gibi test aşamasıydı. Bölüm 1. Yetişkin hayatı. İlerleyelim. Florence Yeo. 25 yaşında. Sanırım ana karakterimiz bu arkadaş. Saat 7. Hadi uyan Florence. Evet. Erteledi. Anlaşılan oldukça uykucu bir arkadaşımız. Dişini fırçalıyor. Ne yapacağız? Aa, dişini biz fırçalıyoruz. Güzel bir oyun mekaniğiymiş aslında. Yani sadece bir animasyon göstermek yerine etkileşime girdik en azından. Resim var. Sanırım Instagram gibi bir uygulama. Burada like atıyoruz. Bu da resmi değiştirmeye yarıyor sanırım. Bir köpek resmi var ve sanırım birinin kucağında. Hadi beğenelim. Burada bir arkadaşımız sanırım. Beğenelim. Bu resimde iki kişi var. Beğenelim. Bir yemek resmi. Geç. İçen iki arkadaş. Evet, beğenelim. Burada üç arkadaş var yan yana. Beğenelim. İş yerine geldik. Ne yapacağız? Buradaki verileri mi sıralayacağız? Büyükten küçüğe. Ha. Tamam, eşleştirme gibi bir oyun sanırım bu. Benzer değerleri eşleştirip geriye bir tane kalmasını sağlayacağız.
Saat 2.30 oldu. Ve annemiz arıyor sanırım. En değildir herhalde adı. <laughs> Yok, annemizmiş, tamam. Benim için bir erkek arkadaş bulmana gerek yok. Tamam. Gerek yok. Evet biliyorum. Meşgulüm. Ne dedi ki biliyorum ya da meşgulüm? Yani erkek arkadaş hayatına çeki düzen ver gibi bir durumdan yola çıktıysa evet biliyorum diyelim. Annemize tamam demeyelim. Evet biliyorum diyelim. Gene aynısını söyleyelim. Evet, yedik azarı ve devam ediyoruz. Akşam 8.30 oldu. Tek tek yemek istediği şeyleri mi vereceğiz? Şöyle yapalım. Yukarı taşımıyormuşuz. Üzerine tıklıyoruz sadece. Şöyle rahat rahat yesin. Evet, arkadaşımız güzel güzel keyifli keyifli yiyor yemeğini. Oha, bunu tek seferde nasıl yedin ya? Hadi en son şunu ye. Güzele benziyor. Yani benim bile canım çekti. 11.50. Yine mi fırçalıyoruz? Fırçala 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 fırçala. Fırçala fırçala. 12.20. Uyuyoruz. Anladığım kadarıyla monoton bir hayat yaşayan biriyiz. Ve hayatımız nasıl ilerleyecek ona bakıyoruz. İlginç. Hadi devam edelim o zaman. Aşağı doğru kaydırıyoruz. Şurada gösterdi kaydırmam gerektiğini. Burada bir dolabın içerisinden kafamıza bir şeyler düşüyor. Şu renkli kutunun içinden bir şeyler çıkacak anladığım kadarıyla. Evet. Bir şey bulduk. Bakalım ne bulduk. 7 yaşındaki halimiz. Florence. Bu ne? Buradaki şekiller. Ha, tamam. Buradaki şekillerden buraya bir şeyler yapacağız anladığım kadarıyla. Bunu boyayacağız. Şöyle yapsak. Şunu şöyle koyalım. Şöyle yapalım.
Yok, beğenmedim. Bunun bir anlamı olacak mı onu merak ediyorum. Bunu beğenmedim ya. Evet, böyle daha güzel oldu bence. Hadi şöyle yapalım. 4 yıldız 2 kalp koyduk. Belki daha sonra kullanmamızı ister. Bilemiyorum. Anladığım kadarıyla buradaki şekillerin hepsini kullanmak zorunda değiliz. Nasıl yapacağız? Şöyle yapalım. En üstte bunlar dursun. Belli bir aşamasını mı boyamamızı istiyor? Onu anlayamadım ama. Tamam, mavi yapsak. Ha, tamam. Belli bir aşamasını boyamamızı istiyor sanırım. Şöyle yapalım. Çirkin oldu. <laughs> Güzel bir şey yapmaya çalışıyorum. Ne anlamı var bilmediğim için biraz özeneyim dedim. Tamam, böyle yapalım. Devam.
Annemiz geldi. Güzel bir fırça mı yiyeceğiz? Yo, elimizden şeyleri aldı. Ders çalıştırıyor bize. Hain. Biz ne güzel eğleniyorduk ya. 15 artı hangi sayıyı toplarsak 23 eder diye bir soru çıktı karşımıza. 8'i koyalım hemen şuraya. Evet, sıkıcı bir <laughs> aşamaya geldik sanırım. 8, 6 diyelim. Umarım çok uzatmaz. 14, 21, 7 koyalım. Ha, tamam. Sadece birkaç tane örnek olarak yaptırmış. Güzel. Yani ben de böyle mutsuz olurdum büyük ihtimal. Bunları yaptıktan sonra. İlerleyelim. 7 yaşında sanırım arkadaşlarımız var. Şu sarışın olan az önce resmini gördüğümüz olabilir mi acaba? Saatimiz var. Saati mi hareket ettireceğiz? Evet. 7'den 8'e geçiyoruz. 9-10 diye gidiyoruz herhalde. Evet, 11. yaş, 12. yaş. Arkadaşlarımız 19-20 yaş, artık yalnızız. Monoton hayatımız burada başlıyor sanırım. Devam et. Bakalım hayat bizi nereye götürecek? Evet, ilk çizdiğimiz kelebek. Hüzünlü bir bakış. Ve sanırım kağıdı yerine koyup kutuyu yine dolaba kaldırıyoruz. Kahvemizi alıp düşüncelere dalıyoruz. İlerleyelim. Müzik. Play. Müzik dinleyerek ilerliyoruz. Gene iki kişinin olduğu bir resim. Beğenelim. Beğenelim. Sevmiyorum yemek fotoğraflarını, beğenmeyeceğim. Beğenelim. Bunu da beğenelim. Şu az önceki bizim eski arkadaşımızdı galiba. Ve bu hayattaki en büyük acı. Pilimiz bitti. Tıkladım üzerine. Bakalım. Bir nota. Üzerine mi tıklayacağız? Yok. Tıklayınca yürüyor. Oyunun çizimleri de müzikleri de çok güzel. Kendine has karakteristik bir çizim tarzı var. Ve çok hoşuma gitti çizimleri. Müzikleri de bir o kadar güzelmiş. Ya işte. Güzel bir müzik insana havada süzülüyormuş hissi veriyor.
Mouse'un tıklamasını bıraktığımda duruyor. Müziği böyle uzun uzun dinleyebiliriz istersek. Bu bir cello sanırım. Keman mı? Cello'ya daha çok benziyor sanki. Bir cello'yla karşılaşacağız sanırım. Evet. Şurada bir müzisyen var. Sakinleştirici güzel bir müzik eşliğinde yolculuğumuz devam ediyor. Müziğin tadını çıkarıp devam edelim. Arka plan renklendi. Yani şu anda biraz daha mutlu hissediyoruz sanırım. Karakterimiz biraz daha neşelendi. Çayımız, kahvemiz neyse artık. Güzel bir bölüm bitti. Birinci kısmı bitirmiş oluyoruz herhalde bu şekilde. Kısım 2'ye geçiyoruz. Kaza. Evet, her güzel şeyin içerisinde kötülükler de vardır. Umarım <laughs> ölümcül bir kaza değildir. Aşağı doğru gidelim. Sol tarafta o şu müzisyen arkadaş sanırım. Burada bir şey çıktı. Ha, biz bu görüntüyü sanırım netleştirmeye çalışacağız. Böyle mi? Evet. Yolda bisikletle giderken arkadaşı gördük. Şöyle aşağı doğru gidelim. Yine bir bulanıklık. Sanırım burada kazayı mı yapıyoruz? Evet, kazayı yapıyoruz. Şöyle mi? Evet. Tepetaklak düştük. Umarım kötü durumda değilizdir. Durumumuz kötü sanırım. Bakalım hemen. Kendimize geldik. Evet, kötü durumda değiliz herhalde. Gözlerimiz açık. Ama her şeyi tuhaf görüyoruz. Şöyle bir görelim.
İnce ayarları yapmadan geçmiyor. Onu öğrenmiş olduk. Yerdeyiz. Başımızı tutuyoruz ama yanaklar kırmızı. Bu hafif bir utangaçlık seziyoruz. Yerlerde limonlar, poşetler. Güzel. Şunu mu alacağız yerden? Yo. Ha, aşağı doğru kaydıracağız. Kaldırıma oturduk. Sohbet ediyoruz. Var var. Florence'de bir şeyler var. Kriş. Kriş. Numarasını aldık. Evet, yeni bir arkadaş mı bulduk? Ve ilk randevular. Evet. İlerleyelim. Evet. Yüz yine kıpkırmızı. Menüyü okuyor. Devam. Baloncuk. Bu ne? Ya puzzle mı yapacağız? Hiç sevmem. Hiç sevmem. Ama her şey Florence'in mutluluğu için mecburen katlanacağız. Şu şekilde yerleştirdik. Umarım başka yoktur. Güzel gidiyor galiba sohbet. Evet ama benim için hiç keyifli gitmiyor şu an. Evet. Neyse. Çok zor değil. Umarım zorlaşmaz. Şöyle hemen ayarlayalım. Queen Victoria Market. Markete geldik. Ne yapacağız markette? Bir şeyler aldık. Yemek yiyoruz. Çok keyifli olur bu şekilde yemek yemek. Yine puzzle. Bu seferki biraz daha kolay. Güzel. Bir tane daha mı? Yeter. Yeter. Gerçekten. Hadi bakalım. Şu renklerin acaba bir anlamı var mı? Şehrin güzel bir manzarası. Güzel bir sahne. Eğlenceli bir akşam. Evet, ilk bakışma. Kırmızı. Evet, renklerin bir anlamı var sanırım ama çözemedim tam ne olduğunu.
Aa, ilginç. <clears throat> Arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar tamam. Tamam, YouTube'dayız. En iyisi devam edelim. İkinci kısmı kaza ve ilk randevular bölümü olarak bitirdik. Üçüncü kısma geçelim. Bakalım hayaller neymiş? Bölüm 6. Hayaller. Krish yine hayatında çimlerin üzerine uzanıp gökyüzünü mü izliyorlar acaba? <laughs> Evet. Ne yapacağız? Ha. Şöyle temizleyeceğiz herhalde. Hayalinden bahsediyor. Bir salonda konser veriyor. Gene mi? Evet, ünlü bir müzisyen olduğunu hayal ediyor ve bunu Florence'le paylaşıyor. Yine bir otobüs yolculuğundayız. Arkada şehir silüeti. Boş bir otobüste yapılan yolculuk keyifli olabiliyor. Ama sanki Florence biraz düşünceli gibi. Dişimizi fırçalıyoruz. Gidip kutuyu alıyoruz ve eski resimlerimize bakıyoruz. Aynada bir şey var. Mutlu bir yüz. Aa. Küçükken resim yaptığı halini görüyor sanırım. Elinde fırçası ve boyalarıyla güzel bir uykuya dalıyoruz. Bölüm 7. İlham. Krish'in oda felaket. Ya burada hasta olursun ya. Hiç mi toplamadım bugüne kadar? Ne yapacağız? Ha, odayı biz topluyoruz. Yani Krish olarak oynuyoruz şu an sanırım. Ve odayı mı topluyoruz? Evet.
Neden topluyoruz? Büyük ihtimal kız arkadaşımız ilk defa geliyor. Posteri düzelt. Şunlarda bir şey yok sanırım. Ne var başka ortalıkta? Bunu değiştirdik. Tamam. Hemen de oyuncağı kaldırdı paşam. <laughs> Geldi. Şaşkınlıkla içeriye bakıyor. Bir bilsen az önce burada neler vardı. Evet. Devam edelim. Yerde müzik akademisi yazan bir şey görüyoruz. Şöyle yukarı çekelim. Öğrenci başvurusu. Hayda. Ya şimdi yapılacak şey mi bu ya? Neyse. Sorduk. Utangaç, mahcup bir şekilde kaldı ve tabii ki de destekleyeceğiz. Yani olması gereken bu. Onun hayatı, istekleri de çok önemli olduğu için yapmamız gereken de buydu. Müzik Akademisi'ne yolculuk. Devam edelim. Mektup mu yazıyoruz acaba? Yok. Çizim yapıyoruz. Keşif. Bu haritadan istediğimiz yere mi gidiyoruz? Yok. Ne yapacağız? Aa! Aa! Çok güzel. Polaroid makinelerdeki resimler gibi açmak istediğimiz haritadaki yerin bu şekilde resimlerini mi açacağız? Çok ilginç bir düşünce. Orman gezisi, sanat galerisi, Krish'in ilk sushisi. <laughs> Tipe bak.
Bu Krish'in ailesi. Aa, müzik dostları. Harita için çok ilginç bir teknik. Kaykay dersi. O birçok yer açıldı. Ha, bu bizim ofisteki anladığım anılarımız. Buraya yaşadığımız şeyleri, yaşadığımız yerlerin resimlerini asmışız. İlerleyelim. Keşif. Alışveriş kısmına geldik. Bu bölümlük bu şekilde bırakalım. Bir sonraki bölümde alışverişten devam edelim. Oyun oldukça hoşuma gitti. Çizimleri ve müzikleri çok keyifliydi. Bir sonraki kısımda, dördüncü kısımda alışveriş bölümüyle devam edelim. Bu yolculuğu benimle yaptığınız için, bu macerayı benimle paylaştığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.